Kolay İngilizce'den herkese merhabalar. Bugün A, N ve the belirleyici kelimelerimize bakıyoruz. A sessiz harfle başlayan kelimelerin önüne gelirken An ise sesli harfle başlayan kelimelerin önüne gelir. Mesela arkadaşlar, bu arada burada E ve N diyorum ama benim telaffuzumda bunu A diye duyacaksınız. Benim telaffuzum biraz daha Amerikan aksanına yakın olduğu için bunun önceden bilgisini vermek istedim. Hemen örneklerimize bakalım. A dress, a girl, an apple, a boy, a city, an elephant. Şimdi ne yaptık arkadaşlar? Dress yani elbise kelimesi sessiz harfle başladığı için ne oldu? Başına E aldı. An apple dediğim zamansa sesli harfle başladığı için başına an aldı. Elephant yine aynı şekilde fil sözcüğüm E ile başladığı için başına an aldı. Bu kural kelime okunduğu zaman sesli ya da sessiz harfle başlamasıyla geçerli oluyor arkadaşlar. Yani illaki birkaç istisnai durumumuz bulunuyor. Aşağıdaki örneklerle bu istisnai durumları inceleyeceğiz. Mesela university dediğim zaman Türkçe'de üniversite dediğimiz Ü ile başlayan kelime İngilizce'de yazılış olarak U ile başlasa bile okunuş olarak U ile başladığı için başına E alıyor. Ya da a UFO dediğim zaman yine U ile başladığı için biz Türkçe'de yine UFO diyoruz. Ama onlar UFO diye kısalttığı için ne yapıyorum? Yine E koyuyorum başına. Ama U ile başlayan çok fazla kelime yok. Yani A diye, U diye okunan çok fazla kelime yok. Mesela uncle dediğim zaman, amca dediğim zaman bu an uncle oluyor. Ya da unusual, alışılmışın dışında dediğim zaman yine ne yapıyorum? An getiriyorum. Burada unusual'ın sıfat olduğunu hatırlayalım. An unusual day dediğim zaman alışılagelmişin dışında bir gün diyorum. Şimdi yine başka bir örneğimiz var. Biz buna Türkçe'de MR diyoruz. Onlar da İngilizce'de MRI diyorlar. Bu da yine M diye başladığı için, yani E harfiyle başladığı için yazılışı M ile başlamasına rağmen yine başına N alıyor. An MRI scan diyoruz. Ama market mesela M ile başlıyor, E alıyor. Month M ile başlıyor ve başına yine E alıyor.
Ya da saat nasıl söyleyeceğim? Zamandan bahsetmek için, bir saat demek için an hour diyorum. Nasıl our bizim diyoruz? Aynı şekilde okuyorum. An hour dediğim için A ile başladığı için başına yine sesli harfmişçesine an alıyor. Ama house mesela ev H ile başladığı için E alıyor ya da a hotel dediğim zaman yine başına H alıyor arkadaşlar. Yine başka bir örneğimiz burada. Burada yine sıfat olarak gelmiş ama isimlerin başına sıfat olarak da geliyor zaten. A an'den sonra sıfat ya da ismin gelebildiğini burada görmüş oluyoruz zaten. An honorable man dediğim zaman onurlu bir adam derken yine A ile başladığı için başına an alıyor. A sayılamayan isimlerin başına da başka bir isimle birlikte gelir arkadaşlar. Yine belirteç olarak geliyor. Mesela a bag of rice dediğimde bir çuval pirinç diyorum. Ne yaptım? Sayılamayan bir isim olduğu için bunu belirtmek için a bag of rice, yani pirincin bir çuvalı gibi söylüyorum. Ya da a cup of coffee derken, bir fincan kahve derken yine sayılamayan bir isim olduğu için coffee başına bir fincan diyerekten a cup şeklinde geliyor. A box of candy, bir kutu şeker derken yine a box olarak geliyor. Ya da a bar of soap, bir sabun diyorum burada da. Gelelim the'ya. The konuşan ve dinleyen kişinin aklında aynı şeyin olması durumunda kullanılıyor arkadaşlar. A ve an derken herhangi bir şeyden bahsederken the dediğiniz zaman belirli bir şeyden bahsediyorsunuz. Yani hem konuşan hem de dinleyen insan ne olduğunu biliyor olması lazım the diyebilmem için. Mesela bir konuşma geçiyor Jack ile Jane'in arasında. Jack diyor ki I have a pizza and a bowl of salad. Ne dedi? Pizza ve bir salatam var. Bir kase salatam var. Hangisini istersin? Which one would you like? Ne diyor? Hem burada pizzası olduğunu hem de salatası olduğunu belirtti. Jane şimdi bunun farkında. Jane diyor ki ha hem bir pizzası var hem de bir salatası var. Ardından Jane diyor ki I'd like the pizza please. Daha önceden konuşulduğu için a pizza, a bowl of salad diye bu sefer Jane diyor ki I like the pizza. Oradaki yani sendeki pizzayı istiyorum diye o a pizza diye hitap ettiği şeyden bahsediyor.
Mesela burada yine ne diyor? The sky is blue, the sun is hot. What a beautiful day. Gök mavi ve güneş ısıtıyor. Ne kadar güzel bir gün. Değil mi? Burada bahsettiğimiz gök ve güneş herkesin bildiği aynı gök ve güneş olduğu için the kullanabiliyorum arkadaşlar. She has some pens and pencils. Onun birkaç kalemi ve tükenmez kalemi var. Tükenmez kalemler mavi. Kalemler kırmızı diyeceğim. The pens are blue. Ne yapıyorum şimdi? Pens and pencils diye bir önceki cümlede bahsettiğim kelimelerden bahsettiğim için bu sefer the diyebiliyorum. Çünkü olan şeyden daha önce bahsettim. The pens are blue and the pencils are red. Tükenmez kalemler mavi, kalemlerse kırmızı diyorum. Yani bir şeyden hali hazırda bahsedilmişse ve konuşma içindekilerden neyden bahsedildiğini biliyorlarsa the kullanabiliyorum. Kalemlerin rengini iki tarafta görebiliyor çünkü. Bu yüzden hangi kalemden bahsettiğim açık. A pencil desem, bir kalem desem herhangi bir kalem olabilir. Ama the pencil dediğimde belli bir kalemden bahsediyorum. Yani ben the pencil dediğim zaman karşımdakinin de hangi kalemden bahsediyor olduğumu biliyor olması lazım. Mesela yine bakalım. I have a dress. Bir elbisem var. Şimdi elbiseden konuşmaya devam etmek için the kullanabilirim. The dress is blue. Benim elbisem, bu bahsettiğim elbise mavi diyorum. Yani ne yapıyorum? A dress dediğim ilk cümledeki a dress hakkında konuşmaya devam ediyorum. We ate at a restaurant last night. Dün akşam bir restoranda yemek yedik. The rice wasn't so good, but the chicken was delicious. Dün akşam bir restoranda yemek yedik diyorum. Yediğimiz şeyden bahsedeceğim şimdi. Bu sefer yediğim şeyden bahsedeceğim için, önceden bilgi verdiğim için ne yapıyorum? The rice, yani yediğimiz pilav diyorum aslında orada. Çok iyi değildi. But the chicken, ama tavuk, was delicious. Çok lezzetliydi diyorum. Ne yaptım? Yediğim yemekten bahsettiğim için, bir önceki cümlede bilgi verdiğim şeyden bahsettiğim için yine the kullanabiliyorum. They have a cat. Onların bir kedisi var. The cat eats everything. Şimdi burada ne yaptım yine? A cat'ten bahsetmeye devam ediyorum. Bu sefer artık the cat diyebiliyorum. Onların bir kedisi var. Bu kedi her şeyi yiyor diye bahsetmek için the cat diyorum. Yani onların sahip olduğu kediden bahsediyorum.
They ate some fruit. Biraz meyve yediler. The bananas were too soft. Şimdi yedikleri meyvelerden bahsediyorum arkadaşlar. The bananas derken muzlardan bahsediyorum. Too soft, çok yumuşak, and the apples were too sour. Ve elmalar nasılmış? Çok ekşiydi diyorum. Önce ne yaptım? Some fruit diyerekten, biraz meyve yediler diyerekten bilgi verdim. Ardından the'yı koymuş oldum. Bugünkü dersimizden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.